Google veo üç nedir? Google veo üç, yapay zekayla sinematik video ve görsel içerik üreten üst düzey bir video üretim teknolojisidir. Nasıl erişilir? Gemini uygulaması üzerinden veya Flow platformu ile erişilebilir. Ayrıca Whisk ve NotebookLM araçları üzerinden destekleyici özellikler sunar. Türkçe dil desteği mevcut. Ücretsiz mi? Aslında hayır. Ama siz takipçilerimiz için Haziran iki bin yirmi altıya kadar ücretsiz kullanım hakkı sağlayabilecek bir yöntemi YouTube kanalımızda anlattık. Google A I Pro bir aboneliği, veo üç Fast ile sınırlı video oluşturma, Flow ile sinematik sahne oluşturma, bir aylık A I kredisi, Gemini tüm Google uygulamalarında entegre kullanım, iki T B depolama alanı, kimler kullanabilir? Video yönetmenleri, içerik üreticileri, reklam ajansları, senaryo yazarları, pazarlama ekipleri, dijital sanatçılar. Temel kullanım alanları, görselden videoya dönüştürme, sinematik hikaye üretimi, gelişmiş video prodüksiyonu, yaratıcı kısa film tasarımı. Google veo üç ilginizi çektiyse, Cuma günü hafta özeti gönderimiz ve tanıtım videomuz Instagram ve YouTube sayfalarımızda, kaçırmamanızı öneririz. Yapay zeka yolculuğumuza takipte kalarak siz de eşlik edebilirsiniz. İnternetin yeni çağı başladı.